Odada annem olduğu için sesimi çıkaramadım. Ama bu tavrım çok hoşuna gitmedi. Bu boşanma evraklarını imzalayacaksın.
Sen kim olarak söylüyorsun bunları ya? Böyle bir hükmün kalmadı ki benim üstümde. Anlamadım. Hem bana Elif'in bebeğini söylemeyeceksin, gizleyeceksin. Hem de böyle atıp tutacaksın. Şimdi biraz sen uğraş bakalım.
Kimle gittiniz Erhan Bey?
Kız arkadaşlarımla.
Çok mu kız arkadaşınız oldu Erhan Bey? Erhan yalan mı? Ha? Ben o ameliyatı olsaydım kendi hayatıma devam etmeyecek miydim? Sen ne yaptın? Beni o masadan taşıyıp buraya oturtturdun. Unutma.
Ben bilemedim yüzümden yaşam izleri. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle
Uzatmaya gerek yok. Anlaşmalı bir evlilik bu zaten.
Öyle değil ya Sibel. Öyle değildim.
Gözlerine bakarken bu...
Ne?
Neyse ben...
Ne Erhan?
Melis, bu kızın derdi ne?
Hala anlamadım. Sibel sana aşık. Hem de çok aşık.
Of, yine of, bir daha of, az daha dayan. Son bir dilek alacağım var kayıp giden yıldızlardan. Of, yine of, bir daha kim duyar sesimi? Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi. Nasıl silinir ben bilemedim yüzümden yaşam izleri. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Beni aşka inandır. Beni aşka inandır. Bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken.
Ya bir cevap versene, neden yaptın?
Yahu aşığım sana, aşığım. Sana aşık oldum Sibel ya.